Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Adanın okul çantasını birlikte hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Başlamadan önce like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok seviniriz.
Hadi o zaman çantayı hazırlamaya geçelim.
Geçelim.
Çantamız bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle rengarenk. Burada böyle süsü var.
Evet var ama ben de süs takacağım.
Bunun renkli oluşuna bayılıyorum arkadaşlar.
Evet.
Bir de şuradaki detaylarına.
Evet.
Şimdi buna uygun bir kalemlik seçelim bence Ada.
Evet. Kalemlik olarak ben bir bu var arkadaşlar.
Kalemliklerini getir. Bir bu var.
Bir de
Bir de çok beğendiğim havuçlu var arkadaşlar.
bir de arkadaşlar bu şekilde havuçlu var.
Sizce hangisi olmalı?
Bence bu olsun. Evet, bunu kararım.
Bunu kullanmak istiyor. Tamam, bu olsun. Şimdi bunun içine uygun kalemler seçeceğiz arkadaşlar.
Kalem.
Kırmızı kalem muhakkak olacak Ada.
Şimdi kırmızı kalem muhakkak olacağı için arkadaşlar kırmızı kalem aldım.
Tamam, koyalım.
Koyalım. Şimdi arkadaşlar iki tane kalem seçeceğim. Ben bir tane arkadaşlar böyle bir kalem seçiyorum. Bakın.
Benim favorimdi arkadaşlar bu, bu yıl alışverişte.
Benim. Benim de.
E, kırtasiye alışverişimizi izlemeyenler de kanalımızdan izleyebilir arkadaşlar.
Bir de evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu şekilde Şinamero'nu alacağım.
Yine, yine adını unuttum bunun.
Burada yazıyordur.
Neydi? Kramino muydu? Ha, öyle bir şeydi.
Dur. Çinamiro.
Sinamino. Heh, Sinamino.
Çinamiro. Bir de arkadaşlar bunu alıyorum. Bir de son olarak yine bir Çinamiro alacağım.
Ay.
Allah.
Üç tane uçlu kalemi ne yapacaksın Ada?
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar e, fosforlu kalem seçeceğim.
En sevdiğim. Ama bunda kalem tıraş. Kalem tıraş da seçeceksin.
Koyacağız. E, hangilerini kullansak?
Bunlar simli yazıyor arkadaşlar.
Evet.
Ben bunun yeşil rengine bayıldım.
Evet. Bence yeşilini koyalım.
Kaktüs olduğu için.
Bir tane yeşilini koyalım.
Yeşil koyalım bir tane.
Bir tane arkadaşlar böyle bir koyalım.
Bunlar da çift taraflı fosforlu kalem.
Evet.
Burası böyle patili arkadaşlar. Burası da kedili. Çok güzel.
Bir tane de arkadaşlar bunu koyuyorum.
Bu kadar fosforlu kalem gerekli mi? Bence değil.
Bir şeyler de yapıyoruz.
Tamam, koyduklarımızı size şöyle bir gösterelim.
Aa, makas. Makasla bir şeyler yapıyoruz. Makas.
Tamam, makas olmazsa olmaz zaten.
Makas.
Şöyle koyduk arkadaşlar. Kalem tıraş seçeceğiz şimdi.
Bir tane arkadaşlar bant koyuyorum.
En sevdiğim. Bant.
<laughs> Evet, bant.
El işi mi yapıyorsun o kadar? Neyse tamam, bantımızı da koyduk.
Şimdi arkadaşlar kalem tıraş.
Kalem tıraş seçeceğiz.
Ha, şurada. Bu şekilde var arkadaşlar.
Benim favorim buydu ama çok büyük değil mi?
Evet. Bence değil. Ben zaten bunu kullanıyorum.
Tamam, bu mu?
Bu olsun.
Tamam. Bunun bir tarafı silgi. Tam biz videomuzu çekerken Temu'dan beslenme çantası almıştık Adaya.
Evet.
O geldi arkadaşlar. Evet, reklam değildir bu arada. Hadi gelin birlikte açalım. Bakalım.
Ay.
Hadi.
Bir tane aa baskısı Yankı'nın.
Yankı'ya böyle baskı aldık arkadaşlar. Bu Şimşek McQueen'li baskılar. Yankı aç bakalım buradan.
Ay arkadaşlar Domuzlu aldım. Çok güzel.
Pembe çeşidi bir tek bu vardı çünkü. Pembeli yani.
Çekmiyor musun?
Ay. <laughs> Güzel mi?
Evet, şimdi hemen açıyorum.
Aç bakalım.
Aa, burası tüylü. Çok güzel burası.
Küçük mü?
Burası tüylü.
Küçük mü arkadaşlar? Yok ya, açılıyor şöyle.
Yok ya, içini açalım bir bakalım.
Aç bakayım.
Nerede açayım?
Bence yeterli beslenme için.
Evet.
Üst kısımları tüylüymüş. Yankı'nın baskıları da çok güzel.
Aa, içi büyük ama arkadaşlar bakın, içi büyük.
Evet, içi bayağı yeterli bence.
Bu şekilde yeterli.
Dışına bakalım.
Çok güzel. Dışı da parmağımı kapatamadım heyecandan. Bu şekilde çok güzel domuzlu kız aldım arkadaşlar ben.
Böyle.
Karpuz da var. Karpuz en sevdiğim meyve için.
Bunu da videomuzda göstermiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yankı'nın da böyle baskıları var bir sürü.
Başka alma. Deneyelim mi?
Anne düşürdü.
Tamam, bunları da deneyelim. Bakın on iki tane Şimşek McQueen'le.
Evet.
Böyle.
Ben Şimdi arkadaşlar hemen buraya
Cepse makine.
Hadi deneyelim. Hangisini deneyelim?
bence pembeyi deneyelim.
Tamam.
Bu
Ben, ben deniyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir, bir deniyorum.
ben de.
<gasps> Bastım.
Ben de.
Durun.
Bastır.
Aa,
Daha çok bastıracaksın. Yankı bastır daha çok.
sen bastır Yankı. Tamam.
Tamam. Bakın bu şekilde Şimşek McQueen çıktı.
Çok güzel. Bir tane daha yapıyorum.
Beğendin mi? on iki tane var arkadaşlar bu baskılardan. Ben bunları küçükken çok seviyordum.
Evet. Bu şekilde.
Ve bütün defterlerime böyle basıyordum. Kalplisi falan vardı.
Evet.
Bunların da gelmesi iyi oldu. Videomuzda da gösterdim.
Evet.
Çanta hazırlığımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi uç em, kalem tıraş koymuştuk.
Ne koymuştuk en son? Kalem tıraş bunu koymuştuk arkadaşlar. Bunun altı,
Ay, çok güzel.
evet, bir yanı kalem tıraş, bir yanı da silgi.
Evet.
O yüzden ikisi bir arada olduğu için bunu koyduk.
Ben arkadaşlar bu şekilde bir uç koyuyorum.
sıfır yedi uç koyuyoruz.
Koyalım hemen. Başka bir şey var mı? Önemli olarak.
Silgi, silgi zaten büyük koyduk. Kalem tıraş koyduk.
Büyük koyduk. Not.
Not defteri, küçük not defteri de olabilir.
Aa, şey. Boya. Bu şekilde bir boya.
Aa, evet, bunlar yer kaplamıyor arkadaşlar hem de.
Evet. Yer kaplamayan bu şekilde açacaktı hem de arkadaşlar yukarısı.
Evet, bu kuru, kuru boyayı da koyuyoruz.
Bunlar gerekli mi?
Bence gerekli değil okul için.
Okul malzemesi olarak geliyor da.
Yine de sen bilirsin.
Bence bir tane bunu koyalım.
Tamam, hadi onu da koyalım. Kalemliğimiz bu şekilde oldu. Bayağı da bir genişmiş arkadaşlar kalemlik.
Evet.
Bayağı bir şey aldı. Bakar mısınız? Bir sürü aldı.
Şimdi arkadaşlar deftere geçelim bence. Deftersiz çünkü olmaz.
Evet. O zaman bunu kapat ve çantana koy Ada.
Hemen kapatıp arkadaşlar çantama koyuyorum.
Nerede sence?
Ön gözüne mi koyacaksın, arkana mı?
En öne koyacağım.
Tamam.
Üçü de çok geniş. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Evet, koydum.
Şimdi defter.
Şimdi not defteri seçeceğim. Hangisini seçmeliyim arkadaşlar sizce? Bakın bu şekilde var arkadaşlar. Bunlar içi aynı ama kapak fotoğrafı olarak.
Ben mor.
Bence de mor seçelim.
Ben morcuyum. Mor.
Evet. Hemen koyalım.
Tamam, bunu da koyalım hemen. Not defterimiz ve kalemliğimiz hazır arkadaşlar.
Ve, ve arkadaşlar matematik dersleri için cetvel.
Evet, bu esnek olandan değil mi Ada?
Evet, bu şekilde ne yaparsanız arkadaşlar kırılmıyor.
Evet, bunlar daha iyi oluyor.
Ve teneffüste yapmam için bir resim defteri koyuyorum.
Evet, Ada canı sıkılınca okulda resim falan çiziyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden <laughs>
Arkadaşlar bakın bir kere çizdim. Evde çizdim bunu. Canım sıkıldığı için.
tamam, bunu da koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar defter alıyorum.
Aa, çok güzel.
Bu şekilde arkadaşlar bir Türkçe için alacağım.
Beğendin mi Yankı? Evet.
Bu şekilde. Türkçe için alacağım.
Anne, çok güzel gelmişsin.
Şimdi bir matematik için alalım. Matematik için arkadaşlar bunu alıyorum.
Kedili.
Kediyle aldım. Fen bilimleri için alalım. Çizgiliydi değil mi fen bilimleri?
Evet. Az yapraklı olsa da olur onlara.
Bunu alıyorum arkadaşlar. Mavi rengi çok sevdiğim için.
Anne.
Şimdilik okulun ilk
Hayat bilgisi var bir de.
Anne.
günleri için bence yeterli değil mi?
Yeterli bence de.
Sanırım çıkınca ben başka yapıyorum.
Beğendin mi Yankı baskılarını?
Evet.
Yankı da burada baskılarını yapıyor arkadaşlar böyle. Çok beğendi. Ben de beğendim. Güzelmiş gerçekten.
Evet. Bence yeterli bu kadar.
Şimdi
Şimdi ne kaldı ki? Hepsini koyduk galiba.
koyduk mu?
Evet.
Başka bir şey. Suluk.
Suluk. Evet.
Suluğumuzu da getir. Kenara koyalım.
Suluğumuz nerede? Suluğumu alıyorum.
Arkadaşlar suluğu da bu şekilde aldık. Böyle yanar dönerli, böyle bakın kız hareket ediyor.
Evet. Bu şekilde pipetle aldık.
Evet. Suluğumuzu da kenara yerleştirelim.
Yerleştirelim.
Tabii dolduracağız bunu da şimdi göstermek için size. Hadi koy bakalım Ada.
Koy. Arkadaşlar bu şekilde bir stikli beslenme. Hemen size içini açıp göstereyim.
Ay, kaşıklar düştü.
Bu şekilde arkadaşlar küçük. Bu kaşık, bu da çatal. Bu şekilde koyuyorum.
Hı.
İçi de şu
Da.
Gayet güzel.
şekilde. Burası da
Bakalım hem de deneyelim. Yeni beslenme çantamızı sığacak mı Ada?
bu şekilde burası.
Hadi deneyelim bir bakalım.
Hemen kapatalım.
Sığacak mı arkadaşlar?
Kapanmadı. Heh, evet. Şimdi bakalım arkadaşlar yeni beslenme çantamıza sığıyor mu?
Ne oluyor Yankı? Yankı baskı yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, bakalım o, dıdın, dıdın.
Evet. Aa, sığdı.
Sığdı.
Bayağı da yer kaldı.
Bayağı da arkadaşlar bakın.
Küçük görünüyor. Kapat bakalım.
Hemen kapanıyor dur. Zaten bakar mısınız arkadaşlar tam oldu.
<laughs> Çok tatlı görünüyor.
Çok tatlı.
Bence renkli olmasına da uydu ikisi, değil mi?
Evet. Evet. Evet, uydu bana.
Anne.
Şimdi ben ne diyorum biliyor musun? Bir çanta süsü seçelim Ada.
Çant. Evet.
Anne, evde bugün de Dermiş
Çanta olarak Şu olabilir.
Evet.
boyuna benim şey.
Bence parlaklardan seçelim.
Evet.
Parlaklar vardı arkadaşlar.
Hangisi uyar?
Abla.
Bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunun adı Puffy koydum. Bunun adını daha koymadım. Panda.
Bence mavi yakışır. Çünkü mavi daha yoğunluklu.
Bence de Puffy. Hemen Puffy'yi ee,
Onu nereye takalım? Şuraya takabiliriz bunun yanına. Şurasına.
buraya.
Evet.
Ay çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu. Hadi bir tak bakalım şimdi. Okul çantanız hazır arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar ben okula gidiyorum.
Anne.
Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar, Adanın okul çantası hazır.
Bu şekilde.
Beslenmeni de şöyle eline al bakalım.
seksen beş.
Anne.
Bence çok güzel oldu.
Anne. Ben artık başka yapayım. Boyuma yapmam.
Evet arkadaşlar, çantamızı birlikte hazırladık.
Evet.
Beğendiniz mi? Neler eksikti?
Evet.
Bizim gözümüzden kaçan bir şeyler oldu mu?
Evet.
Olduysa yorumlara bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz okul çantanızı hazırladınız mı? Bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Unutmayın. Bay bay.